Yoğun çabalarımız sonucunda iptal edilmiş olan banka maaş promosyonunun yeni ihalesi bugün gerçekleşti. Bugün yapılan ihalede en yüksek teklifi veren banka Yapı Kredi 15.500 TL bir teklifle geldi. Bu sonuç Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından da, yetkili sendika olarak, Eğitim Bir Sen olarak bizim tarafımızdan da, diğer eğitim sendikaları tarafından da kabul görmedi. Çünkü bu teklif eğitim çalışanlarının beklentilerinin çok çok altında bir teklif. Dolayısıyla biz bu teklifi kabul etmedik. Yeni maaş promosyon ihalesi yapılmak üzere ertelenmiş oldu. Yeni maaş promosyon ihalesi de 4 Ekim 2022 Salı günü saat 14'te yapılacak inşallah. Biz eğitim çalışanlarının bu mücadelesini yürütmeye devam edeceğiz. İnşallah hep birlikte kazanacağız. Ben emeği geçen herkese, başta İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Yasin Tepe olmak üzere, diğer eğitim sendikalarımızın başkanları olmak üzere, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah birlik, beraberlik içerisinde kazanacağız. Allah'a emanet olun.